Arkadaşlar herkese merhabalar. Mucizelerle dolu bir hafta diliyorum. Bolluk, bereket, aşk, para, gani gani üzerinize yansın. Bakalım aklındaki kişiyle, kalbindeki kişiyle yakın olası gelecekte mevcut enerjilerin ne durumda olacak? Etkileşimde bulunan, takibe gelen yeni takipçilerime tüm bakımlarım şifa olsun. Alma verme dengesine dikkat eden tüm arkadaşlarımıza bakımlarımız şifa olsun. <coughs> Pardon. Bakalım yakın olası gelecekte neler yaşayacaksın? Aklındaki kişiyle mevcut durumunda nasıl bir ilerleme olacak diyelim. Hemen kartlarımızı alalım. Arkadaşlar bu kişi şu an için şunu söylüyor size. Ben diyor ilişkimize emek vermek istiyorum. Sana yaşattığım hayal kırıklıklarından dolayı çok pişmanım ve çok üzgünüm diyor. Bakalım arkadaşlar bu kişi size, bu kişi size o kadar haksızlıklar yapmış ki. Yani e, şöyle diyor, kişi diyor hep başkasının sözlerine baktı, üçüncü kişileri dinledi, size sırtını döndü. Yani siz ona bir şeyler anlatmak istemişsiniz, o sizi dinlememiş, gitmiş başkalarına inanmış. Yaptığı her şey için de şu anda diyor çok üzgünüm, hayal kırıklığı yaşıyorum diyor. Ben diyor ilişkimize diyor yeteri kadar emek veremedim, çaba veremedim. Senin söylediklerine kulak asmadım diyor. Peki arkadaşlar tekrar benimle bir araya gelir misin diyor. Tekrar benimle barışır mısın diyor. Benim tüm dünyam olur musun diyor. Biliyorum diyor benden soğudun. Artık diyor benden ciddi adımlar ya da somut adımlar bekliyorsun. Hani ben diyor artık seni gelip de şöyle üç beş yalanla kandıramam. Kandıramam. Ben diyor sana diyor somut adımla gelmeliyim. Yani elle tutulan, gözle görülen bir şey vermeliyim. Biliyorum soğudun. Görüyor musun? Soğukluk enerjisi. Tılsım kraliçesi ve tılsım kralları. Senin diyor bana duyguların vardı. Kalbin çok hassastı. Arkadaşlar bu seansta balık, yengeç, akrep, boğa, başak burçları çok etkin. Tılsımlar, balık, boğa, başak, kupalar, balık, yengeç, akrep. Duygularını kırdım diyor. Sen beni gerçekten sevmiştin ama şu an için sen benden soğudun diyor. Peki şuraya gidelim. O arkadaşlar görüyor musunuz? Size hep ani yıkımlar yaşatmış, ani sıkıntılar yaşatmış. İlişkinizi zirveye, belki büyük vaatlerde bulundu. Pat diye size diyor yıkımlar yaşattı. Arkadaşlar aslında en derin bilinçaltınızda siz bu kişiden artık soğumuşsunuz. Ondan böyle bir beklenti içerisinde değilsiniz. Ve bu kişi de bunu hissediyor. Artık o beni istemiyor, o benden soğudu diyor. Benim ona yapmadığım entrikalar kalmadı diyor. Zirveye çıkarttım, pat diye aşağıya attım diyor. Kişi acayip derecede pişmanmış ve yakın olası gelecekte bunları bilip duyacaksınız arkadaşlar. Bu kişi Bu kişi, bir dakika canlar. Evet. Şunu da açalım. Evet. Bu kişi şimdi diyor ki, biliyorum sana gelmenin yollarını arıyorum. Bana res çekeceksin. İkizler, Terazi, Kova burcu enerjisi. Res çekeceksin. Belki benimle konuşmak dahi istemeyeceksin. Ama ben hatamı anladım diyor. Benim en derin bilinçaltında, kalbimde sen varsın diyor. Ve seninle yaşadığım şekilde hiç kimseyle mutlu olamıyorum. Aşk yaşayamıyorum diyor. Kafam çok karışık diyor. O yüzden bu kişi pişmanlıkla ve bu duygu düşünce enerjisinde iki gün, iki hafta, iki ay içerisinde size gelecek. Arkadaşlar iki ay enerjisi yok aslında. Çünkü artık kişi karar vermiş. Bu süreç ya iki gündür ya iki haftadır. Bu kişi özlemle, pişmanlıkla size adım atıyor. Bütünün ve evrenin en çok da alma verme dengesine dikkat eden tüm danışanlara bakımlarım şifa olsun. Diğer videomuzda görüşürüz. Konu başlıklarını video altına atabilirsiniz. Özel seanslarımız mevcut. Soru cevap, soru detay, ilişki açılımı, genel bakım, enerji çalışmaları. Bunlarla ilgili de bilgi atma, almak istiyorsanız profilimde WhatsApp numaram mevcuttur. Mucizelerle dolu bir hafta diliyorum.